Saygıdeğer basın mensupları, kıymetli emniyet mensuplarımız, değerli mesai arkadaşlarımız, sağlık emekçilerimiz, hepiniz öncelikle basın açıklamamıza hoş geldiniz. Bugün acımız, ağıtımız, yasımız çok büyük. Üzüntümüz ne kadar büyükse öfkemiz de o kadar büyük. Esenyurt Devlet Hastanesi'nde hastane çalışanlarının çevrenin asayişini sağlamak üzere gecesini gündüzüne katan güvenlik görevlisi arkadaşlarımızdan Tuğrul Okudan'ı kaybettik. Tuğrul Okudan kardeşimizi işini yaparken, görevini yaparken, hastaları ve çalışanları korumaya çalışırken kaybettik. Tuğrul kardeşimizi kaybetmemize sebep olan caniler maalesef hastalar ve hasta yakınları. Hiç acımadan, hiç tereddüt etmeden hastane ortamında bu kadar gürültü yapmayın diye uyardığı için araçlarında taşıdıkları bıçakla gözlerini kırpmadan vahşice katlettiler.
Sağlıkta şiddet istemiyoruz. Sağlıkta şiddet istemiyoruz. Sağlıkta şiddet istemiyoruz.
Değerli arkadaşlar, değil konuşmak, yutkunmakta, nefes almakta zorlandığımız bir gün yaşıyoruz. Sağlıkta şiddet önlemleri denilerek alınan tedbirlerin hiçbirinin caydırıcı olmadığını bugün en acı şekilde gördük. Toplumu sarmış olan bu infial, bu cinnet halinin sosyolojik, psikolojik, temel eğitim gibi süreçlerle yönetilmesinin ve sil baştan ele alınması gereğini bir kez daha görmüş olduk. Birisi on bir ayrı suçtan, diğeri yirmi yediden fazla suçtan sabıkası bulunan bu vandalların sokakta, hastanede, halkın arasında ellerini kollarını sallayarak gezmeleri, ıslah edilmeden sokağa bırakılmalarının neresi normal? Daha bir buçuk aylık evli, hayalleri, hedefleri olan güvenlik görevlisi arkadaşımız Tuğrul Okudan, kurumunun, hastanenin asayişi, diğer hastaların hakları için sessiz olunması çağrısı yapmıştı. Ama bu eli kanlı caniler, suç makineleri ne yaptı? Tuğrul'umuzu sesini ebediyen kesti. Değerli arkadaşlar, sağlıkta şiddet denildiğinde hepimizin canı ayrı ayrı yanıyor. Doktoru, hemşiresi, temizlik görevlisi, veri giriş personeli, güvenlik görevlisi, her biri için ayrı ayrı ama aynı tepkiyi veriyoruz. Mevzuatta palyatif olarak yapılan düzenlemelerin yetersizliği, bir türlü uygulama birliğinin sağlanamaması, özellikle hastane, özel güvenliklerin olaylara müdahale sırasında savunmasız bırakılması bu gözyaşlarını, bu acıları dindirmeyecek, belli ki daha çok yan, canların yanmasına neden olacaktır.
Bizler sağlık çalışanları olarak artık evlerimizden çıkarken ailelerimizle, çocuklarımızla helalleşerek kurumlarımıza geliyoruz. Bu psikolojiyle sağlık hizmeti vermeye, destek hizmeti vermeye, güvenlik ve asayiş hizmeti vermeye çalışıyoruz. Ancak artık sabrımız kalmadı. Bugün duyduğumuz öfke, üzüntü bu kadar büyük. Mesai arkadaşları olarak acımızın tarifi yok. Eli kanlı sokakta gezen suç makinesi katiller yüzünden bugün Tuğrul Okudan kardeşimiz bu dünyaya veda etti. Ailesine, yakınlarına, sevenlerine, mesai arkadaşlarına ve sendikamız Öz Sağlık İş Camiası'na sabır ve başsağlığı diliyoruz. Sağlık çalışanları, çalışanları olarak artık sıra hangimizde diyerek geldiğimiz iş yerlerimizde huzurla, endişesiz, verimli bir şekilde çalışacağımız günlerin gelmesine Tuğrul kardeşimizin şehadeti belki vesile olur diyoruz. Bu vesileyle kamuoyuna birkaç talebimizi açıklamak istiyoruz. Sağlıkta şiddet mevzuatı bütün olarak düzenlenmediği sürece gözyaşlarımız ve isyanımız dinmeyecek. Özel güvenlik görevlileri savunmasız şekilde suç makinelerinin önüne atılıyor. beş bin yüz seksen sekiz sayılı Özel Güvenlik Yasası bir an önce revize edilmelidir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Bu vesileyle Tuğrul kardeşimiz Bakırköy, yani sizin hastanenizin Mazhar Osman Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde görev yapan Leyla Okudan hanımefendinin de oğlu. Çok acı bir durum. Dün cenazesinde kendisiyle, babasıyla da beraberdik. Gerçekten zor bir durum. Bundan sonraki hayatlarını nasıl sürecekler, nasıl devam edecekler? Dünkü acı bunu tarifsiz bir şekilde anlatıyor. Allah sabırlar versin. Başımız sağ olsun. Katılımlarınız için tüm memur arkadaşlara, işçi arkadaşlara, destekleri için herkese Bakırköy Sadi Konuk Hastanemizdeki çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet, Tuğrul kardeşimiz için herkesi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Buyurun.
Evet, teşekkür ediyorum. Öncelikle arkadaşlar, emniyet mensuplarımız devletimizin, ülkemizin göz bebeği. Onlara huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Önce kendilerini çok iki gündür olağanüstü bir süreç yaşıyorlar. Bütün her yerde eylemler, sıkıntılı süreçler, provokasyonlar olmaya çalışıyor. Allah yardımcıları olsun. Öncelikle ben kendilerini alkışlamanızı, sonrasında da alkışımızı biraz daha devam ettirerek Tuğrul Bey'e protesto olarak. Evet, teşekkür ediyoruz. Olaysız bir şekilde görev yerlerimize dönüyoruz.